Erdoğan doktorlarımız için giderlerse gitsinler dedi.
Tam sağlık ekibine rastladınız yani. <laughs> Evet.
Öyle mi? Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Ne kadar?
Doktorlarımız birer birer gidiyorlar. Cumhurbaşkanı da böyle bir açıklama yaptı. Vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz?
Vatandaş olarak bir an önce Erdoğan'ın gitmesini düşünüyorum, gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Elindeki eğitimli personelinin, daha doğrusu eğitimli vatandaşının kıymetini bilmeyen biri. O nedenle kendisi bir zamanlar ciddi bir şekilde sağlık ekibinin eline düşmüştü zaten. İnşallah bir daha düşmez diyorum ama düşerse de yine ona çok iyi bakacaklardır eminim. Hani bir zamanlar Atatürk demişti ya, beni Türk hekimlerine emanet ediniz. İşte o da gidin diyor yani, bu kadar. İstemiyor yani. Eğitimli insanı istemiyor Erdoğan.
Genç doktorlarımızla devam ederiz dedi.
Genç doktor, eğitim yok ki artık sağlıkta. Ben bir sağlık ekibinden birisi olarak yani ileride korkuyorum ne olacağım yaşlanınca diye. Kim bakacak bana diye. Ben eğitim, Türkiye'de eğitim olmadığı için sağlık konusunda özellikle çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum bu durumun. Kime bırakacak? Genç doktorlar dedi. Belli başlı Türkiye'de 3 tane üniversite var. O 3 tane üniversitenin dışındakileri üniversite mi sayıyorsunuz? Elinizi sallasanız özel üniversitelere rastlıyor. Özel üniversitelerde bir tıp eğitimi olabilir mi? Mümkün mü böyle bir şey yani? Bir hastane stajı olmadan.
Sizin yolunuz hastaneye düşüyor mu? Randevu alabiliyor musunuz?
Bir sağlık ekibinden biri olarak çok yolum hastaneye düşmüyor. Düşerse de çok büyük problemler yaşamıyorum ama son bir aydır problem yaşıyorum. Cildiyeden randevu almak için veya bir dahiliyeden randevu almak için problem yaşıyorum. Yani belli başlı büyük hastanelerin hem de poliklinikleri bunlar. Sorun yaşıyorum ama halktan birinin daha da büyük ciddi sorunlar yaşadığını biliyorum yani.
Yani hastanelerimiz malzeme alamıyorlar. Döngüde büyük bir sistem bozukluğu var. Bu vatandaşa da yansıyor. Nasıl düzelecek bu? Ne olması gerekiyor sizce?
Nasıl düzelecek? Bir kere <laughs> yani İmam Hatiplere ayrılacak olan bütçenin büyük bir kısmının bence biraz bir zahmet artık hastanelere ayrılması gerekiyor. Sağlık ekibi çok yorgun, çok bezgin. Son bu sağlık pandemi politikası insanları çok çok yordu. Hala hiçbir şey yokmuş der gibi insanları sokağa salmak. Ondan sonra da şu kadar sayı şu kadar oldu pandemide demek komik tabii. Aşılamayı bıraktık, önlemleri bıraktık. Hastaneler bıcır bıcır. Sağlık ekibi çok yorgun, çok bezgin. Üstüne üstlük bir de hakaret yiyor sürekli.
Giderseniz gidin diyor.
Sürekli hakaret yiyor. Giderseniz gidin diyor. Yani ben önemli değilsiniz benim için. Yenilerini alırım ben diyor. İyi de yenilere, kendi bakayım yenilere muayene olacak mıymış?
Bakayım kendi yenilerde ameliyat olacak mıymış? Türkiye'nin en iyi cerrahını bulup ameliyat oluyor, öyle değil mi? Yani biz Türkiye'nin en iyi cerrahına siz veya ben yaklaşabiliyor muyuz acaba? Giderseler gitsinler diyor.
Merhabalar. Hastanelerden randevu alabiliyor musunuz?
Şu an için denemedik. O yüzden bilmiyoruz ama tanıdıklardan aldığımız duyuma göre biraz
Denemediniz mi?
Zor, zor, çok zor.
zorlanıyorlarmış. Evet, biraz zorlanıyorlarmış.
Olmaması gerekir ama maalesef çok zor yavrucuğum.
Erdoğan doktorlar için giderlerse gitsinler dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Biraz.
Doktorlarımız yurt dışına gidiyor.
Artık o da, ama doktorlar zaten daha okurken bu işin sevdalısı.
Evet.
Ben hiç hoş görmüyorum.
Neden doktorlarımız gitmek istiyorlar?
Canımız yok mu?
Bu kadar hani çalışma şartları çok zor olduğunu söylüyorlar.
Aynen. Aynen, şartlar zor. İnşallah şartlar düzelir. Öyle diyelim. Şartlarda zorlandıkları için gitmek istiyorlar. İnşallah diyoruz şartlar düzelir. Hepimiz için her şart düzelir. En başta geçim şartı düzelir inşallah.
Erdoğan dedi ya doktorlar için aman giderse gitsinler.
İnşallah ihtiyaç duyar.
<laughs>
Ondan sonra ne yapacak kendisi ama o şey jetleriyle o getirtirir yurt dışında. Ben sağlık çalışanıyım.
Öyle mi? Evet.
Evet, hemşireyim.
Hı hı.
Yani bir doktor ömrünü veriyor, ömrünü.
Evet.
O nöbetler, o hastalarla olan iletişimleri, ondan sonra yani bir uzman doktor olabilmesi için bir insanın ömrünün 3'te 2'si gidiyor. Daha da fazla. Yani nasıl değer verilmiyor benim aklım hafızam almıyor. Hakikaten almıyor. Yani nasıl bir insan kendi yetişmiş, o kadar çabalamış, o kadar yani en zeki, yani en zeki insanlar tıbbı bitirebiliyor.
Evet.
Öyle kolay değil hani tıp fakültesini bitirmek.
Evet. Okumakla da bitmiyor. Hani ömrünün sonuna kadar okuyor.
Bitmiyor, bitmiyor. Asistanlığı var, doçentliği var, uzmanlığı var, hocalığı var, profesörlüğü var. Yani bir insan yetişmiş bir eleman tam faydalı olacakken kalkıp bir başka ülkeye ya da başka birime gitmesi çok acı verici bir şey. Yani bu ben doktorlara da hiç kimseye değer vermiyor zaten.
Evet.
Yani değer vermiyorum, ne haliniz varsa görün diyor.
Aman giderseniz gidin dedi zaten.
Ha, ya giderseniz gidin yani.
Yeni doktorlarla devam ederiz dedi. Onlara istihdam sağlarız.
Bakın yeni hemşire de yeni doktor da tecrübe edine edine yetişiyor. O kademeye geliyorlar. Şimdi yeni bir hemşireyle yeni bir kıdemli bir hemşireyle çok fark var. O bilgili oluyor, görüyor, deneyimleri var. Doktorlarla biz aynıyız zaten. Yani tabii onların daha çok çabaları oluyor. Daha çok insana dokunuyorlar. Operasyon olsun, bilmem ne olsun. Yani yetişmiş bir eleman kolay kolay yetişmiyor ve kıymetinin bilinmesi lazım. Gerçekten bilmiyorsa da artık ne diyeyim yani. Diyecek bir şey yani denecek en son şey doktorların gitmesidir. Yani
Ya Atatürk Türk hekimlerine emanet edin beni dedi.
bu da gidin diyor.
Ya umurunda değil hiç kimse. Hiç kimse onların umurunda değil. Ne olursa olsun. Ne hemşireye değer veriliyor. Biz o kadar çabaladık, ettik, ek göstergemizi vermiyor. Evet. Çok az bir maaş alıyoruz tabii. Yani doktor hakikaten çok iyi bir ücret hak ediyor. Sağlık çalışanları diyeyim.
Sağlık sisteminde de bir çöküş var. İnsanlar randevu alamıyorlar.
Kesinlikle bakın ayağımı burktum, randevu alamadım ben. Randevu yok. Ortopediye gideceksin, randevu yok. Bir de bir yere gittin mi ertesi hafta ben dahiliyeye gittim. 20 gün bekledim. Sonra diyor ki bana geldiğinde beni bulamayabilirsiniz. Artık rotasyonla çeviriyorlar. Giden gitti yani. Seni takip eden hekim başka olur. Bir de her gittiğinde farklı farklı hekime görünmen, teşhisi ve gözlemleri farklı olur. Yani bir de 5 dakika sistemi var. O çok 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 acı veren bir şey. Yani sen daha konuşamıyorsun, nefes alamıyorsun. Seni muayene mi etsin, seni dinlesin mi, senin teşhisini mi koysun, seninle iletişim mi kursun? Yani böyle kapıdan hemen ne var diyeceksin, çıkacaksın. Yani yok artık diyoruz ki şu ilaç bana lazım, hani yazmanız mümkün mü? Yani böyle bir sistem oldu artık. Gücün varsa devlete şeye gidiyorsun, özele. Gücün yoksa öyle sürünüyorsun, randevu alamıyorsun. İşte akciğerlerinde bir şey varsa sana tomografi istiyor, bilmem ne istiyor. Ona ulaşana kadar zaten sen ölürsün. Ya paran olacak ya öleceksin. Umurunda da değil zaten.
Doktorlarımız göç ediyor biliyorsunuz, gidiyorlar ülkemizden. Erdoğan da dedi ki aman giderlerse gitsinler. Yeni doktorlarımızla yolumuza devam ederiz. Siz ne düşünüyorsunuz? Doktorların ülkeyi terk etmesini, koşulları.
Doktorlarımız kalsın ama öbürünü yolcu edelim.
Hastanelerden randevu alabiliyor musunuz?
Hayır, asla. Asla, asla alamıyoruz. Hiçbir şekilde almıyoruz.
En son ne zaman almayı denediniz?
Çok, her zaman deniyorum annem için. 2 aydır deniyorum. Randevu falan yok. Hep acile götürüyorum. Şu an dolu. Akşam 12'de arayın diyorlar. 12'de başlıyorum aramaya. Hiçbir şekilde bulamıyorum. 15 gün. Onu bekle. Yok yani hastaneden randevu falan alamıyorum. Ben alamıyorum.
Peki biliyorsunuz doktorlarımız yurt dışına gidiyorlar ve Erdoğan dedi ki giderlerse gitsinler. Ne düşünüyorsunuz?
Erdoğan için önemli değil ki. Gitsin, herkes gitsin. O yerleşsin, bütün her yeri alsın. Zaten bize ait bir şey kalmadığı için ne randevu alabiliyoruz. Erdoğan'ın ne dediğinin bir önemi yok. O çünkü kendisi için yaşıyor. Böyle canım.
Hastanelerden randevu alabiliyor musunuz acaba?
Zor.
Hastaneden randevu nerede ya?
Zor.
Sabah yeminle söylüyorum yarım saat uğraştım ha.
Bu sabah mı?
Evet, bu sabah.
Alamadınız.
Alamadım.
En erken hangi tarihte alabiliyorsunuz?
Bir hafta.
En az bir hafta bekliyorsunuz.
Bir hafta. Aynen.
Peki Erdoğan yurt dışına giden doktorlarımız için dedi ki aman giderlerse gitsinler, biz de yeni doktorlarla devam ederiz. Ne düşünüyorsunuz?
Olur mu öyle şey? Olur mu? Kendi değerlerimizi korumaktan kaçınmaya gerek yok. Kendi değerlerimiz onunla o kadar okutuyoruz, yetiştiriyoruz.
Yetişmiyor o kadar, yazık yani.
Yetiştiriyoruz. Ondan sonra da aç karnına kalacak kadar para veriyoruz. Ne yapacaksın? Mecburen adam bulacak yerini.
Yanlış buluyoruz, yanlış. Yani böyle şeyler doğru değil.
Hastanelerden randevu alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz. Randevu yok, hekim yok. Sağlık sistemi şu anda hastanelerden bize randevu vermiyor. Ben alamadım en azından.
En erken aldığınız tarih ne kadar uzaklıkta oluyor?
Bir tarih alamadım. Sadece randevu alabilmek için 15 gün sonrasını tekrar arayın dediler. Yani hastaneden randevu alma randevusu verdiler bana. <laughs> Öyleydi.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt dışına giden doktorlarımız için dedi ki giderlerse gitsinler, biz de yeni doktorlarla devam ederiz.
Bence öyle söyledi, evet, duydum, sosyal medyada da yer aldı ama keşke buradaki bütün hekimler için şartlar iyileştirilse de ve hekimlerimiz gitmese, bizimle kalsalar diyorum.
Peki Cumhurbaşkanı'nın bu tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben bu konuda bir şey söylemek istemiyorum. <laughs>
Hastanelerden randevu alabiliyor musunuz acaba?
Vallahi yoğunluk var ama neden kaynaklanıyor bilmiyorum.
Sağlık sistemimizde ciddi bir bozukluk var şu an biliyorsunuz. Hem ödenek ayrılmıyor onlara hem de doktorlarımız yurt dışına gidiyorlar. Geçim sıkıntısından dolayı ve ağır çalışma şartlarından ötürü. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir açıklama yaptı. Dedi ki aman giderlerse gitsinler.
Ya şöyle bir şey var, biraz da kanaatkar olmak gerekiyor bence. Yani kanaatkar olmayınca sınırı yoktur bunun, paranın sınırı yoktur. Yağın işine döndü bu. Yani stokçuluğun işine döndü gibi geliyor bana. Şeyde de yani bence öyle.
Kanaat etmedikleri için mi gittiklerini düşünüyorsunuz?
Zaman gelir bolluk içinde yaşarsın.
Yani ülkemizin doktorları şu an 8 bin lira maaş alıyor.
Zaman gelir ya 8
En daha alsın diyelim hani 12-13 bin lira alıyor, yeter mi?
ya şu anda ya şöyle bir şey var. Şu anda yetmeyebilir, yetmez de. Ama enflasyon dengesi bozuk olduğu için şu anda biraz kanaatkar olmamız gerekiyor. Bakalım nereye varacak diye.
Peki Cumhurbaşkanı'nın bu tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi
Doktorlarımız için bu şekilde düşünmesini, söylemesini.
ya çağrı da ki çağrı yapıp da uyulmuyorsa ne yapacak? Gidebilirsin diyecek. Kimse kimseyi zincirle bağlayamaz.
Bu bizim ülke olarak kaybımız demek değil mi?
Ya ülke için kaybımız olmaması için biraz da insanların fedakar olması gerekiyor. Bir şeylere kanaat etmesi gerekiyor. Sabretmesi lazım. İş azıcık ya ekonomide ki tüccarlar olsun, iş adamları olsun, stokçuluk yapıp da bir şeylerin dengesini bozuyorsa kalkıp
Ne için sabredeceğiz? Yani ekonominin sorumlusu stokçular ve iş adamları mı?
başka kim olabilir?
Ama neden Tayyip Erdoğan dedi ki ekonominin kitabını yazdım? Kendi değil mi onun sorumlusu?
Sorumlusu da kalkıp iş adamları cephe alıyorsa biri ne yapsın? Bir kişi ne yapsın? Yani bunu anlamamak
Ama üretim odaklı bir politikamız olsaydı, 20 yıldır üretseydik bu duruma düşer miydik?
ya
Dünyada da enflasyon var diyoruz.
niye üretilmiyor mu?
Onlarda %7'yi geçmezken bizde %54.
Yok yok, bunun üretmeyle alakası yok. Bak gidin marketlere gidin, bak patates var elimde.
Nasıl olmaz canım?
Patatesler resmen şey bağlamış. Şey çıkıyor. Bu depoda yatmış patates, biliyor musun?
Tekrardan büyümeye dönmüş, filizlenmiş.
Çiftçi bitmiş, tarım bitmiş. Biz kendine yeten bir ülkeyken şu an ithal ediyoruz her şeyi, buğdayımıza kadar.
Yok, ne hayır, yok ya. Hayır, hayır, hayır. Zaten yok, öyle algılanıyor, öyle algılanıyor. Ülkemizde gayet patates de var. Her şey de üretiliyor.
Siz çiftçi misiniz?
Dışarıdan da kardeşim çiftçi.
Çiftçilerin durumunu biliyor musunuz?
Biliyorum. Gayet geçiniyorlar. Dönem olur, bolluk içinde olurlar. Dönem olur, sıkıntı olur. Bu her zaman olmuştur bu ülkede.
Peki şunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela iktidar geldiğinde, 2002'de geldiklerinde dediler ki eskiden kuyruklar vardı, yağ kuyrukları vardı. Biz bu ülkeyi dünyanın ilk 10 ekonomisine sokacağız dediler.
Evet.
Bütün şu an ülke kuyrukta. Herkes yağ kuyruğunda, ekmek kuyruğunda. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ya yağ kuyruğunda da niye yağ kuyruğuna giriyorlar ki? Gel markete gidelim.
Alamıyorlar, alım gücü yok.
Yok ne alaka, 2 litrelik yağlar dolu marketlerde. 1,5 litrelik yağlar dolu. 5 litreye ekmek kuyruğu mu?
Peki ekmek kuyrukları, akaryakıt kuyrukları?
Nerede ekmek kuyruğu var?
Bütün halk ekmeklerin önünde kuyruk var.
Halk ekmek kuyruğu ne biliyor musun? Ben burada devlet bak şöyle bak.
Bütün benzincilerin önünde kuyruk var.
Ya tamam benzin adam tamam benzin artıyor olabilir.
Akaryakıt her gün 2 lira geliyor.
Savaş var. Benzin artıyor diyor. Kalkıp 20 lira 30 lira için benzin istasyonuna giriyorsan ben o arabayı binmem. Yarın ne olacak? 20 liranın hesabını yapıyorsan.
Yani arabaya binememek sizin için normal bir şey. Yani alamıyorsan benzin alma mı diyorsunuz?
Ya zaman gelir binemezsin. Ben
Niye öyle bir zaman gelsin? Hani bizi daha iyi yönetsinler diye değiller mi başta?
bir şey söyleyeceğim, müsaade eder misin? 25 yıl önce balkona çıktığımda sokaklarda araba yoktu. Sokaklarda araba yoktu.
Teknoloji o zaman öyleydi, şu an böyle yani.
Demek ki yok, teknolojiyle ne alakası var?
Tabii canım, gelişiyor.
Bugün Afganistan öyle yine sömürülen ülkede yok yok.
Biz savaşta değiliz ki. Biz savaşta değiliz Afganistan gibi.
Savaş olan ülkeler var. Cerebesini çekeceksin, sıçrayacak sana.
Biz Afganistan'la aynı ülke değiliz. Biz kendine yetebilen bir ülkeyken şu an geldiğimiz durum ortada.
Önceden öyleydi. Yok yok. Bak bak. O önceden öyleydi. Bu arabayı sana söyleyeyim. 20 sene önce binemiyorsan bugün biniyorsan demek ki bir şeyler değişmiş. Ama
İnsanlar çalışıyor da alıyor. Kimse kimseye bedava bir şey vermiyor yani.
önceden yok yok.
Teknoloji gelişiyor. 20 sene önce cep telefonumuz yoktu. Şimdi cep telefonumuz var yani. Bu teknolojinin getirdiği bir şey ve ihtiyaç.
20 yıl önce yok yok. Müsaade buyur. Müsaade buyur. Bugün arabam var. 20 yıl önce ben yatıyor muydum da araba alamıyordum? Sana soruyorum.
Ya 20 yıl önce araba sayısı belli yani. Nüfus belli, insan sayısı belli, talep belli, arz belli.
Nüfus neden? Yok yok. Neden? Neden sana soruyorum. Bana bunu soruyorsan, harbiden soruyorsan benim beynim yok yok bu soruyu yok yok bu soruyu soruyorsun ya, bu sorunun altındaki nedenleri bilmiyor musun sen?
Ben size cevap veriyorum ama şu an beni anlamadınız. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Kendisi o doktorlara tedavi olmadığı için ona bunu söylemesi tabii ki kolay. Sen ben muayene oluyoruz. Bunu düşünecek olan biziz. Kendisi sarayında gayet mutlu. O yüzden böyle demesi doğal. Yeni doktor nereden gelecekmiş çok merak ediyorum. Bu eğitimli insanlar.
Suriye'den ya da Afganistan'dan gelir büyük bir ihtimalle.
Evet. Bu yeni insan, bu eğitimli insanları bizim el üstünde tutmamız gerekirken yapılan bu davranış, yani bir şey demeyeyim, çok başımı da belaya sokmayayım ama yanlış bence.
Yurt dışına giden doktorlarımız için biliyorsunuz doktorlarımızın çalıştığı şartlar çok ağır ve yurt dışına gidiyor birçoğu. Erdoğan dedi ki giderlerse gitsinler, biz yeni doktorlarla devam ederiz.
Giderlerse gitsinler. Bugün duydum.
Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Halt etmiş. Bu kadar senedir bütün gayretleriyle çalışmış bir doktorların, bu doktorların nasıl olup da bu memleketten kovarmış gibi giderse gitsin söylemesi çok ayıp bir şey. Çok ayıp, ben kendim utandım.
Bir doktor öyle aniden kolay mı yetişiyor? Bu kadar yıllarını sarf etmiş insanlar bu kadar kötü mü yani? Çok ayıp. Söylememesi gereken bir şey, ayıp etti. Bilmiyorum gerisini.
Hastanelerden randevu alabiliyor musunuz?
Zor. Biraz biraz zor.
Zor mu? Biliyorsunuz doktorlarımız yurt dışına gidiyorlar ve Erdoğan şöyle bir şey söyledi. Aman giderlerse gitsinler.
Vallahi iyi de duydum, haberlerde duydum onu ama çok da sıcak bakmıyorum yani. 65-70 yaş üstü doktorları çağırıyor. Nereye kadar? Nereye kadar yani? Hizmet olarak.
Yani doktorlarımızın çalışma şartları çok ağır ve karşılığında göremediklerini söylüyorlar. 36 saate kadar varan nöbetler tutuyorlar. Bu çalışma şartlarında tabii ki dayanmak da çok zor ve yurt dışına gidiyorlar.
Doktorların işi zor, çok zor. Hakikaten zor. Haklılar, yerden gökten haklılar. Bir de şimdi gençleri bırakın, yaşlıları getirin. Vallahi bence ben sıcak bakmıyorum yani.
Peki bir cumhurbaşkanının bu tavırda olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vardır bir bildiği artık. Ne diyebilirim ki? Bir bildiği vardır.
Gerekirse yurt dışından getiririz dedi. Yurt dışından nereden getirebilir mesela?
Bunu zannediyorum bir 10 sene önce denedi. O zaman getirdi galiba. Getirdi ama o tuttu. O zaman ama tuttu yani bir şekilde.
Suriyelileri getirdi.
Ondan sonra normale döndü. Şimdi bugünlerde neden yaşlılar piyasaya çıktı anlamıyorum. Bir Erdoğancıyım. Eleştiririm ama Erdoğancıyım yani.
<laughs> Peki bir seçim olsa yine aynı kişiye oy verir misiniz?
Ya tabii ki, tabii ki şu an için tamamı Putin'i görüyoruz tamamen. Putin gibi de olmasın tabii ki. Ha, 20 senedir lider. Bu da aşağı yukarı 20 senedir ama şükürler, bak ekonomik zor.
Peki ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zor durumdayız. Hakikaten de öyle. Ben bay bayan emekliyim. Bay bayan emekliyim.
Neden peki bu duruma düştük?
Ben zor geçiniyorum. Ben zor geçiniyorum. Tabii ki zor durumda. Ama kardeşim bakın ben size şöyle söyleyeyim. Nereden nereye geldiğimizi biliyor musunuz? PKK var mı? Bak ben rahat rahat geziyorum. Allah'ıma hiç sağıma soluma bakmıyorum.
Ama şunu sorayım.
Mermi nereden gelecek?
Tüp kuyruğu, tüp kuyruğu dediler, yağ kuyruğu dediler, ekmek kuyruğu dediler, 70'lerde öyleydi böyleydi diye geldiler.
PKK. Gel ama bu, ha, oradan katılıyorum.
Şimdi herkes kuyruklarda.
Bugün de işi karıştırdı.
Yani 50 sene sonra bizi yine aynı kuyruklara soktular.
Karıştırdı. Ben kendi kendime eleştiriyorum zaten. Sizden tamamı konuşmaya gerek yok.
Ama siz diyorsunuz ki yine aynı kişiye oyumu vermeye devam edeceğim.
Ben şimdi tabii ki biz o değiştirmeyiz yani liderimiz.
Neden? Yani insan hani kötüyü gördüğü zaman yine onu desteklemeye devam eder mi?
Çalışıyor adam şimdi. Allah için ya. Çalışıyor adam. Çalışıyor. Dağ, bayır, gece gündüz her gün toplantı üstüne toplantı. Geçen karda işte gördük İstanbul tamamı battı gitti. 3-5 gün içinde tamam millet yağ oynadı yani.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın. Hastanelerden randevu alabiliyor musunuz?
Hastanelerden randevu almıyoruz. Çok dolu. Yani zor, çok zor. Devlet hastanesini diyorsun değil mi?
Şunu soracağım. Biliyorsunuz doktorlarımız yurt dışına gidiyorlar. Erdoğan aman giderlerse gitsinler dedi.
Ha, siyasi laflara cevap vermem ben.
Ne düşünüyorsunuz? Öyle mi? Neden? <laughs> Vatandaş değil mi?
Çünkü AK Parti.
İşte yanlış kişiye soruyorsunuz.
Size soralım. Ne düşünüyorsunuz böyle bir açıklama yaptı Erdoğan?
Hangisini?
Aman dedi, doktorlarımız giderlerse gitsinler dedi.
Tabii ki çok kötü bir açıklama. Sonra şey dedi, genç doktorlara görev veririz dedi. Genç doktorlar.
Sonra yaşlıları da çağırdı.
O, tabii ki yanlış buluyoruz hepsini. Yanlış buluyorum. Yani katılmıyorum tabii ki düşüncesine. Böyle bir konuşma çok çirkin zaten.
Hastanelerden randevu alabiliyor musunuz?
Bak zor alıyoruz. Çok zor.
Doktorlarımız yurt dışına gidiyorlar. Erdoğan da bir açıklama yaptı. Giderlerse gitsinler dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Bir cumhurbaşkanına yakışmayacak söz etmiş.
Kendisi gitsin.
Merhaba, hastanelerden randevu alabiliyor musunuz acaba?
Alamıyoruz.
Alamıyor musunuz? Doktorlarımız gidiyorlar. Erdoğan dedi ki giderlerse gitsinler. Ne düşünüyorsunuz?
Allah. Yanlış dedi, doğru demedi.
Peki doktorlarımızın yurt dışına gitmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla benim bir tane yeğenim var. Fırsatım olsa giderim diyor. Hiç doğru bir şey yok. Her şey çok kötü.
Hayır canım. Hayır, bir ay uğraştım alamıyorum. Ama ben Antalya'da oturuyorum. Orası da bu durumda. Burada daha kötüymüş duyduğuma göre. Ben bir aydır göz için uğraşıyorum, alamıyorum.
Biliyorsunuz doktorlarımız yurt dışına gidiyorlar. Çok fazla doktor göçümüz var ve Erdoğan şöyle bir açıklama yaptı.
Evet, ne yazık ki. Evet.
Giderlerse gitsinler, genç doktorlarla devam ederiz diye bir açıklama yaptı.
Ama çok talihsiz bir açıklama. Bizi yeni öğrencilere mi emanet edecek? Biz o kadar ucuz muyuz? Uzman hekimlerimizin hepsi gidiyor. Son derece yanlış. Yani doğru bulmuyorum.
Biliyorsunuz doktor göçü veriyoruz ülke olarak. Erdoğan da şöyle bir açıklama yaptı. Giderlerse gitsinler dedi. Yeni doktorlarımız var. 65 yaş üstü doktorlarımız var. Yurt dışından da getiririz. Ne düşünüyorsunuz?
Pek geleceklerini düşünmüyorum da gidenlerin yerini nasıl kapatırız onu bilmiyorum. Gitmelerini ben istemem. Çünkü yetişmiş, tam böyle bilginin zirvesine ulaşmış doktorları kaçırırız. Ondan sonra nasıl yerine doldururuz onu bilemem.
Bizim kültürümüzü bilen, bizim insanımızı tanıyan doktorların, yani dışarıdan gelse de onlar bizim doktorlarımız olmayacak. Yani bizi tanıyan, yani sonuçta insan vücudu aynı ama.
Yani bizim sağlık çalışanlarımız pandemide bu kadar mücadele verdiler. 36 saate kadar nöbetler tuttular. Canlarını dişlerine taktılar, çalıştılar. Şimdi de bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki giderlerse gitsinler. Vatandaş ne düşünüyor bu konuda?
Şöyle ama ben konu çok taze. Ben dün gördüm. İçeriğini bilmediğim için hani çok derin bir yorum yapamam.
Aynen de böyle <laughs> söyledi.
Dolayısıyla hani ben sadece şuna bakarım. Bir yetişmiş bir insanın yerinin doldurulması çok zor. Hele şu andaki bir eğitim sisteminde çok çok da zor. Dışarıdan gelir mi, hangi kalitede gelir onu da bilmiyorum. Çünkü eşimin dediği gibi yani bizim kültürümüz, bizim geleneklerimiz farklı. Bizim yaşadığımız ortamdaki sağlıkçılara karşı davranışlar farklı. Görüyorsun işte medyada çıkıyor. Aynen. Yani dolayısıyla hani nasıl doldurulur onu bilemiyorum.
Erdoğan doktorlar için giderlerse gitsinler dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Bence Erdoğan gitmeli.
Evet.
Teşekkür ederim. Yurtdışına giden doktorlar için giderlerse gitsinler dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ne diyeyim, Allah yardımcımız olsun diyeyim. Başka bir şey demiyorum.
Valla ben de bir şey diyemiyorum. Alamadığım için randevu.
Doktorlarımızın yurt dışına gitmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç iyi değerlendirmiyorum ben bana sorarsan. Niye yani? Niye yurt dışına gidiyorlar?
Bizim Türk doktorlarımız mı?
Evet, çalışma şartları çok ağır. 36 saate kadar nöbetler tutuyorlar. Maaşları çok az.
Onlar da yoruluyor, onlar da yoruluyor.
Ama onlara da Allah razı olsun. Emekleri çok doktorlarımızın. Şimdi onlara saygı duyuyoruz. Bir şey demiyorum.
Peki bir cumhurbaşkanının doktorlarımız için aman giderlerse gitsinler demesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yanlış buluyorum. Yanlış. Yanlış.
Ben de.
Çok teşekkür ederim.